Aa, havada ada var. Aha, aha, o, i, o burada oldu. Kaç, sal nerede, sal. Aha, aa, köpek balığı.
Blok altına blok koy koy çıkar.
Köpek balığı.
Blok.
Abi, aa.
Blokla çıkıp.
Oğlum bu salı yemez değil mi?
Benim lakabım
Kaya dişliyor, kaya bu, kaya, kaya dişliyor bu, kaya.
Kadir blok Kadir.
Abi Allah aşkına buraya böyle mi blok yapılır ya?
Kadir blok. Kadir blok.
Bin bin bin.
Aa! Bir dakika, ölmemem lazım benim.
Bin Faruk bin.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abi ve çılgın ekibimle beraber Hardcore adasındayız abicim. Bu yeni bir map. Hardcore özel yapılmış adalardan oluşan, köpek balıklarının olduğu, çok acayip canavarların olduğu bir haritada hardcore kasacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bunlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi tek başıma hardcore yapıyordum. Bir de e, ekiple bir hardcore yapalım dedik ama standart bir hardcore olmasın survival'da.
Abi abi abi.
Özel bir haritada kapışalım dedik ve aha yengeç, ben bundan ip alırım.
Hmm.
Gel buraya, gel gel
Bir beş altı tane zombi geliyor bu
Oo,
gel gel
tarafa.
zombiler
Ben
gel gel gel.
geldi.
başladım. Ağaç kazmaya başladım ben direkt.
Zombiler geldi.
Bir gel gel hele bir bir geleydin.
Ben yukarıdaki adaya gideceğim.
Ya
Aha bir şey geldi.
Ama
Abi.
Tamam. He.
Abi gel kaçalım buralardan.
Bu arada
Ben yaptım sandım.
Sal mı yaptın?
beni de al. Beni de al.
O kim? Dal şuna.
acele, aceleniz ne ya?
Vur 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 vur. Suya düş. Düş. Aha. Oy ne çıktı bundan? Bir şeyler, bir şeyler çıktı.
Abi hepsine çöktü.
Ta- taş kazan var mı taş?
Deri pantolon alalım. Ee, deri başlık. O ne ya? Yok ben bunu takmam ya.
Aa, abi öyle
Geleyim. Abi köpek balığı gelmiş. Aha aha o iyi. O burada oldu. Kaç, sal nerede, sal. Sal nerede?
Ben gittim abi.
Ne yaptın?
Burada taşlar varmış.
Kendi sandalını yapman gerek abi. Hayat şartları zor.
Şey adasına gidelim.
<laughs> Tamam ne yapıyor?
bak.
Aynen, salı neyle yapıyoruz? Odunla mı?
Odunla.
Odunları sömürmüşler abi.
Odun yok ki burada. Abi buradaki ağacı kesmiş birisi şuraya kadar.
Hayda.
Salını yapmış ve gitmiş.
Değil
Ben değilim
Ayda.
mi?
o. Ben değilim.
Ya üç tane zombi çıktı.
Ben hepsini kestim.
Adama bak ya. Kazma bilem yapmış.
Tabii.
Bunları niye kesiyorum bunları?
Kim?
Ben şuradaki adaya çıkacağım bak abi. Nerede? Bak şuna.
Ad- adalar arası köprü yapsak.
Bak bir abi.
Bakayım.
Abi o zor iş.
Bak şuraya.
Sonradan yaparız.
Şuraya gideceğim.
Aa, havada ada var. Oraya nasıl çıkacaksın sen?
Oraya gidip
Aha!
Blok altına blok koy koy çıkar.
Aa, köpek balığı! Köpek balığı!
blok blokla çıkıp
Abi! Aa!
Abi şu mantar adasını bulalım biz yine ya.
Aa, köpek balığı!
Evet.
Yüksek bir yerden düşmüşsün.
<laughs>
Vay arkadaş ya.
Lago
Bak burada güzel bir ateşimiz var.
elendin kardeşim.
Burada beni al ya, beni al ya. Gel al beni, al artık al.
Aa, mantar adası şurada. Mantar adasına gidelim yine. Gelin.
Beni al.
Aynen, mantar adasına gidip orada çökelim oraya.
Aynen aynen.
Aha.
Kadir çekil de bir odun
Beni al.
Sabahtan beri
Tamam.
alayım.
yengeç kovalıyorum ya. Aha aç aç gözlü yine geldi.
Bir dakika.
Bir tane taş kürek yaptım, kum kazalım buradayken. Burada kum var. Cam yaparız.
Adam daş yiyor daş.
Bak bak demek
La oğlum.
Bin abi bin.
Bak.
Açlık her
Aa vur vur vur
Ben gidiyorum.
şeyi yedirir
Bin abi.
vur vur.
abi, merak etme.
Aha aha da şarkı indirdim abi.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Abi bin.
Dur şunun şeylerini, mürekkeplerini alayım. Geldim. Tamam bindim.
O köpek balığından niye mürekkep çıkıyor ki acaba?
Yürü. Aha da adada gidiyoruz şu anda. Olta bulsak aslında güzel bir e, balıkçılık da yapabiliriz burada.
Köpek balığı yok zaten.
İyi olur. Semih beni nereye götüreyim?
Oltaya gerek yok abi. Suya dal.
Denizin götürdüğü yere.
Nereye götüreyim ben? Kimin?
Denizin, dalgaların.
Aha iki tane köpek balığı var arkamızda. Whee!
Kadir sana toprak da kazıyorum.
Aha aha aha.
Çiftlik yaparsın.
Ey! Oğlum bu salı yemez değil mi?
Benim lakabım
Kaya dişliyor. Kaya bu kaya. Kaya dişliyor bu kaya.
yok abi, benim lakabım köpek balığı kovalayan.
Tamam.
Helal be.
Tabii sen biliyorsun değil mi?
Anladım.
beni ısırdı.
Abi acık
Yalnız kaya dişliyorsa ben de kayayım.
ufak şuradan.
Aa!
Evet burası mantar adası abi. Bak buradan mantar
Ya.
Öldü.
tökülüyor. Bunları böyle geçtiğin zaman mantar geliyor.
Bu arada e, Tarık köpek balığı yedi.
Hani
<laughs> Kadir peşinde iki tane var.
Katledildim.
abi ya bu bu kadar.
Dur ben şuradan mutsuzluğu rally drift.
Tamam
Abi senin
Bekleyin.
hadi artık şu şu alana bir ev yapsak diyorum ya yine.
öldü.
Beni alın. Beni alın. Ölmek istemiyorum.
Aa ben burada odun buldum dur.
Fidan topla fidan.
Odun kas, birisi odun kassın.
Karışmayın, bu benim odunum.
Ya yapma abi yapma, benim ev yapıyorum. Evin
Ben
Ya oduna ihtiyacım
temellerini
yemek kasıyorum.
var, ev yapıyorsun.
ne yapayım?
Abi. Abi al odun lazımsa.
Kazmam yok, bir şeyim yok, kılıcım yok.
Ya tamam yapmıyorum ev ya.
Al al. Al attım abi, attım.
Abi biri beni alabilir mi?
Adamsın be. Adam adam. Evet şimdi hemen
Ben yemek ihtiyacını gidermeye çalışıyorum
Ya.
Oğlum
şu an.
Biri beni alsın. Biri beni alsın.
Tarık, Tarık gel Tarık, Tarık.
sopamızı yapalım.
Tarık, Tarık sağ tıkla Tarık
Nerede?
Şimdi bize ne lazım?
sağ.
Neredesin?
Tarık tıkla.
Bir tane balta alalım. Bir tane kazma alalım. Aha kılıç alamıyorum.
Birisi de madene insin bari.
Abi peşimizde üç tane köpek balığı var ya.
Herkes bir iş yapıyor.
Bak şimdi.
Oğlum macera aramayın ya. Gidin ev yapın, bir şey yapın. İşin ucundan tutun.
Abi odun toplayacaktım da Tarık'ı kurtardım gidip.
Tamam.
Aa, eyvallah.
O zaten başlı başına ya.
İki tane meşe ağacı.
Aa.
Ha zopamız yok. Zopa. Evet dört
Al hediye.
Bu inek büyük ihtimal sonradan spawn olacak burada.
tane daha zopa alalım. Kılıcımızı alalım.
Aa, köpek balığı spawn olmuş. Havuz gibi şurada.
Tahta küreğimizi alalım. Tamam.
Aa, tipe bak.
Şimdi kılıcımız buraya. Baltamız buraya.
Ben...
Kazmamız böyle.
Gelme.
Allah'ım ya.
Bunu buraya. Bunu buraya. Bu buraya.
Tarık odun topla.
Sıkıntın mı var arkadaşım?
Dur dur, ne odunu? Eşyalarımı almaya gidiyorum ben.
Ha bir de kendime bir sal yapam.
Ya
Mantar nasıl topluyorduk?
Yap abi. Ağaçları kır. Tamam sen yün, yün almaya git.
Oğlum ne kadar çok köpek balığı var şu denizin içerisinde ya.
Aha
okyanus lütfen.
Aha yine geliyor.
iki tane inek var, gelin. İnek var. Üç tane inek buldum.
Aha, aha Yunus balıkları da var.
Aa, inekler nerede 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 nerede?
Vey!
Üç tane inek buldum, gel.
Aha!
Dur.
Bu arada denizin ortasında durursanız abicim yiyorlar. Ben nereye gidiyorum şu an? Şuralarda bir şeyler mi var?
Al Talha bunda.
Bakalım bu adada. Aha hala vuruyor bir şey.
Ya biri odun kassın.
Getir.
Oğlum bunlar salın içerisinden ısırıyor ha.
Ev yapamıyor.
Bilginiz olsun bak.
Ben şu an bir dakika yirmi sekiz tane odun kastım ama şey şöyle bir sıkıntı var. Ben açım.
Lazım lazım. Odun ne
O havadaki
Dur dur.
kadar çok o kadar iyi.
adanın altına ipi döşeyen Tarık sen misin?
Evet.
Aa!
Ay, aa, bir ya.
Çıktın mı bari oraya?
Evet çıktım. Pembiş pembiş şey topluyorum.
Vurma vurma vurma. Vurunca koşmaya başlıyor.
Ne var orada?
Yün yatak yapacağız.
Yün var yün.
Tamam.
Harbiden herif altına bildiğin tuğlaları üst üste koyup çıkmış ya.
Tabii.
Hapsettik abi inekleri. Buralara mantar ekelim bari büyüsün bunlar. <laughs> Toplamıştım. Bir işe yarar belki.
Gelem geleyim geleyim.
Bir dakika A F K.
Talha inek kaçıyor.
Aha gene geliyor. Gene geliyorlar ya.
Nereye kaçıyorsun? Ne yaptın yine yine?
Abi dikkat et ha, blok koyarken fena
Gene geliyorlar.
Kaçmıyor.
saldırıyorlar.
Neyler?
Yağmacılar mı?
Yok şeyler, köpek balıkları.
Denizden mi şey yapıyorsun? Blok. E sen dizmişsin blokları.
Ben denizin altından getirdim işte.
Yavrum insan onları böyle bir merdiven gibi yapar. Hepsini üst üste mi dizdin?
Birleştiriyor mu Kadir? Dur.
Ya niye öyle yapıyorsun ben? Ya.
Ben arkamdan kimsenin geleceğini düşünmedim.
<laughs> Oğlum bunlar salın üstünde sürüyorlar ya.
Aa bir tane daha var Kadir. Kadir bir tane daha geldi. Kadir bir tane daha geldi.
Abi sen öldün galiba.
Vey! Ben hala hayatta. Oğlum aranızda ölmeyen kaç kişi kaldı? Biri benim.
Ben ölmedim. Ben ölmedim hiç.
Aa, dört
Yalan oldu.
Ben de ölmedim.
beş kere öldüm.
Kadir.
Yazıklar olsun. Bir de hardcore giriyoruz ha.
Aa
Ya peşimde
Gel.
slime.
altı tane köpek balığı var ya.
İşte ekiple hardcore bu kadar oluyor yani.
Abi oynamasını bilenle oynarsan bir şey olmuyor. Biz ölmedik Kadir'le bak. Ben.
Oo burada iyi daş varmış.
<laughs>
Ben gerçek hayatta da hardcore yaptığım için sıkıntı olmuyor. Aa inek kaçıyor. Kaç.
Ya yapma Kadir yapma.
Heh. Derken.
Uuu hacı. Bunların yerine bak. Enderman falan var maden içinde.
Aç şurayı aç aç. Burayı aç.
Açtım açtım gel. Açtım. Lan vurma.
Gelmeyin oğlum bak.
Acil blok alıp denizden beni al.
Burayı patlatmamız lazım. Burada büyük mal var ha.
Çok büyük Tala.
Enderman abimiz sen bir çekilsen şuradan.
Ya ben şu an gelemem. İneklerle uğraşıyorum. Hüseyin gelsin.
Gelme bak, çektim kılıcımı.
Blok var mı Tala?
Var bende.
Yok yok blok da yok.
Ben çıkıyorum şu an yukarı.
Gelme.
Gel gel beni al yanım. Beni al yoldan.
Aa, vurma.
Tamam.
Aha patladı. Kendi kendini patlattı. Aha şuraya
Kanka şöyle dursun
Geliyor musun?
hemen bir blok lazım.
ya.
Abi gelsenize bak şuraya, buradaki yeri patlatalım.
Abi biz burayı...
Spider Boss mu?
Doğ- Doğduğumuz
Kaç
Neredesin Tarık?
yerdeyim.
abi kaç.
Doğduğumuz.
Aa, Spider Boss.
Bekle geliyorum.
Dungeon'a mı girdin abi?
Aynen.
Niye?
Ne bileyim çok çekici geldi bana.
Ölürsün.
<laughs> Ölürsün ki.
Abi öyle o zaman abi.
Fıçı çaldım ama oradan.
Bekle geliyorum Tarık.
Boş çıkmadım.
İyi var.
Helal. Abi bak
Sonra
Aynen.
tepede ben varım Tarzan.
alacaktık zaten de.
Daş, daş lazım mı daş?
Ya yine öleceğim.
Taş, taş lazım taş.
Yine.
Taş lazım abi.
Tamam ben...
Abi bana bak. Abi bak bak Tarzan'ım ben. Bak arkandayım.
Hani bakayım neredesin? Sen ben aynı...
Bak bak.
Aha! Bu ada bereketli adaymış bak. Bu ada güzel ada.
Aa, abi biri beni alabilir mi artık?
Şunların alayını...
Tarık neredesin? Heh gördüm tamam.
Ben bu arada şuraya gideceydim ya.
Doğduğumuz adadayım.
Ben salıma bineyim de bir oraya bir gidem, oraya bir görem ben.
Geldim geldim.
Sakın durma Hüseyin. Durursan ölersin.
Doğduğun adada heh geldim.
Abi yok, ben tam hani o sizin bulunduğunuz tepedeki ada var ya böyle orada
Bloğun var mı Kadir blok?
Var biraz kum.
O akşam oluyor. Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Yün getiriyor musun abi?
Ben getireceğim de öldüm işte, yukarıda kaldı.
Tamam. Tamam.
Uiii.
şey yapmamız lazım, hayır.
Aha. Siz de mi geliyorsunuz ya?
İp bulmamız lazım.
Kadir blok Kadir.
Abi Allah aşkına buraya böyle mi blok yapılır ya?
Kadir blok. Kadir blok.
Bin bin bin.
Aa! Bir dakika.
Bin Tarık bin.
Ölmemem lazım benim.
Blok katladın.
<laughs>
Kanka nasıl vereceğim burada?
Hadi oğlum bak ben oyalıyorum. Çıkın, nereye çıkıyorsun?
At suyu alacağım, at suyu alacağım, at suyu alacağım.
Aha suya girdi.
Aa.
Git köpek balıkları, gidin onu yiyin, onu yiyin. Beni değil.
Tarık gel bin, Tarık gel bin.
Onu yiyin.
Tarık gel bin. Aha öldü.
Vallahi beni öldürüyorlar şu an. Karşı
Tarık bin.
Aha.
kıyıya kaçıyorum ben.
Aha öldü.
Bu hardcore'u ölmeden bitireceğim.
Kaçıncı ölüşün?
Ölmeden.
Duracağım.
İnşallah.
Kadir gelip karada şunu halledelim. Gelsene aynı yerdeyim.
Geliyorum.
Ekip öldü ekip be. Ekibe bak.
Yemek nerede? Yemek nerede?
Hmm.
Yemek!
Gel inekler var. İnekleri kaseyle sağ tıkla. Yemek veriyor sana direkt.
Nerede?
Aha orada okçular var abi.
Hadi.
Çukur var.
Geliyorum geliyorum.
Gel
Çukur var.
Hadi bakayım.
ben al.
Gel bir dakika.
Sen abi yemek mi istiyorsun?
Ben bu adaya çıkarsam ağır mevzu çıkar burada.
Yemek mi istiyorsun?
Gel Hüseyin.
Aa! Ya o nasıl daldı bana öyle ya?
Abi ölmeden bitirdin abi.
Kafa attı. Köpek balığından kafa yedim. Öyle bir şey oldu yani.
Kadir neredesin lan?
Geldim geldim.
Arkadaşlar aşağıdan bin like'ı patlatmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz aboneliğinizi alırız.
Bunları kim kesti?
Bu serinin devamı için bin like lazım. Bu arada Minecraft'ta başka ne tür içerikler bekliyorsunuz bizden, istiyorsunuz,
Bana toprak at burada.
Bin.
hangileri güzel olur aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın abi. Her yorumunuza kalp atıyorum. Görmemi istediğiniz tüm mesajlarınızı aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki bölüm görüşmek üzere.
Tarık.
Allah'a ısmarladık.
Hoşçakalın.
Evet.